Yani sizin acınızı ben lahmacuna sarıp yiyorum açıkçası. Küçük bir fil yavrusuyken şimdi artık bir ne oldum? Ay 20 yıllık bir aşk yaşadım ben onunla. En güzel kilo verme yöntemi nedir biliyor musunuz? Şimdi bir dönem modellik yaptım, bir ara pazarcılık yaptım, bir ara emlakçılık yaptım, <laughs> bir ara web sitesi yaptım, oyunculuk yaptım. Yani annem der ki Nurcan'ı Ordu'ya gönderirim, açarım telefonu Ordu'ya sorarım Ordu'dakilere bir şey oldu mu diye. O derece yani. Bu arada bana kaç kere araba çarptı bilmiyorum. Nasıl bir soru bu? Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksek Dozda Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz diyeceğim ama ben kanalda değilim. Neredeyim? Fanus programındayım. Sizlerin bana sormuş olduğu soruları tek tek yanıtlayacağım. Ama öncelikle ailemin duasını, annemin gönlünü aldım. Bir de nazar boncuğuyla geldim. Neden nazar boncuğuyla geldim? Çünkü siz seyircilerin kenafir gözlerinin üzerime değsin istemediğimden dolayı buradayım arkadaşlar. Nedim bunu çek. Ben gidene kadar bu kırılırsa, eğer buna bir şey olursa bilin ki bu videodan sonra ben yaşamıyor olabilirim yani. Neyse ki buradayım. Hoş buldum, sevgiler. Geçelim ilk soruya. Hadi bakalım. Bence hediye sana çıksın. Önünüze çıkan zorluklarla nasıl mücadele edersiniz? Vallahi kafa göz giriyorum zaman zaman ancak, ancak, ancak. Yani zorluklar beni yıldırmıyor. Daha çok kamçılıyor arkadaşlar. Yere defalarca düşmeme rağmen defalarca kalktım ancak zorluk benim için yani hiçbir zaman imkansız olmadı. Veya hayatım boyunca çok zorluklar gördüğüm için artık alıştım. Ya da başkasının acısı artık bana şey gibi geliyor böyle hani senin acın acı mıdır benim yanımda? Yani sizin acınızı ben lahmacuna sarıp yiyorum açıkçası. <laughs> Yani bu şekilde, ama bu soru güzelmiş. Zaten videoyu izleyip abone olmazsanız arkadaşlar kesinlikle arkadaşlıktan çıkıyorum. Siz ne biliyorsunuz ki <laughs> beğenmediğiniz, kontrol ediyorum ben sosyal medyalarımı. Arkadaşlarım beğenmiyorsa bildiğin arkadaşlıktan çıkıyorum. Direkt çıkartıyorum, kendisini çıkartıyorum. İkinci soruya geçelim mi?
Evet, geçelim.
Bu güzel yaşam enerjisinin bir sırrı var mı? Var. Bol dua, çok şükür, bolca umut. Motivasyonunu kaybedince neler yapıyorsun? Vallahi zaman zaman motivasyonumu kaybediyorum. Neden kaybediyorum? Çünkü kötü, şimdi ben pozitifim, negatif enerjiler üstüme yığıldığı zaman kendimi böyle daralmış, bunalmış, bazen böyle iki elim boğazımda olduğunu hissediyorum. Ancak çok dua ediyorum. Gerçekten söylüyorum bunu. Bazen değil, çoğu zaman namaz kılarak dua ettiğim zaman Allah'a diyorum ki Allah'ım beni kurtar. Çünkü ben artık dayanamıyorum. Bu bir çare yani bana diyorum. Ondan sonra rahatlıyorum. Birçok kişiye kendimi okutuyorum. Ancak sırrım, gücüm Allah'tan geliyor. Enerjim de Allah'tan geliyor. Yediğim içtiğimle de alakalı sabahları kahvaltıda çorba içiyorum bu arada.
Ne çorbası?
Bildiğin çorba.
Hangi çorba?
Her çorba. Yani sebzeli olan bütün çorbalardan içiyorum.
Ne bu?
Ama en çok sevdiğim mesela Haftada 3-4 kere olan tarhana çorbası. Bayılıyorum yani. Hem enerjimi yükseltiyor hem doyuyorum. Mesela gün içinde ikinci kez acıkmıyorum. Ama böyle yarım ekmek falan yediğim dönemler oluyor. Hatta ekmek arası ekmek yediğim dönemler de vardı. <laughs> Bir ara doyumsuzdum biliyorsun. 75 kiloya çıkmıştım. Küçük bir fil yavrusuyken şimdi artık bir ne oldum?
Cool yani.
Kuğu yavrusu mu? <laughs> Bir at oldum ama benden ancak midilli olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Yalova'da yaşayan tek Niğdeli benim arkadaşlar. Niğdeliyim ama. Bu arada evet, nasıl bir duygu? Çok harika bir duygu arkadaşlar. Bir de şey çok güzel. Niğde nerede? Nasıl tarif edeceğim? İşte Ankara'dan sonra Konya'dan önce gibi böyle hani sapak var orada bir tane Konya'ya gitmeden önce. Sağa bir sapak var. İşte oradan Niğde'ye gidiyor falan. Ya da Kayseri'den bir önceki durak falan. Uçak gitmiyor. Bir tek otobüs gidiyor oraya. 500 lira otobüs bileti bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Bayağı bir pahalı yani. Buradan Niğde turizme, Niğdeli arkadaşlarıma, <laughs> köylülerime hepsine selam söylüyorum. Bu yaz geleceğim arkadaşlar. Geçen sene geldim. Bu arada biz çok hızlı konuşuyorum bu arada ben. Koronadan dolayı normalde her yaz gidip orada köyümüzde biz kurbanımızı keseriz. Sülalecek toplanırız böyle. Herkes bir arada olur. Ben böyle aile bağlarını çok seviyorum. Aşığım diyebilirim. Yalnızlığı hiç sevmiyorum. Allah beni yalnız bırakmasın inşallah. Böyle yani. En çok para harcadığınız şey kendi paranızla aldığınız şey. Valla 14 yaşından beri çalışıyorum arkadaşlar. Hem okudum hem çalıştım. Üniversite mezunuyum bu arada. En çok para harcadığım şey muhtemelen güzellik kremleri. Çünkü ben kremsiz yaşayamam. Tüm vücudumu kremlerim mesela. Elimi ayağımı. Başkaları der ki yüzüme bile sürmem, elime bile sürmem. Ben kremsiz yaşayamam. Cilt bakım ürünlerine çok para veriyorum arkadaşlar. Hani ayağımın, tırnağımın bile ayrı ayrı kremleri vardır. O yüzden en çok para harcadığım şey bir, kremler. İki, kıyafet.
Zaten.
<laughs> Kıyafetten dolayı. Kendi paramla ilk aldığım şey sigara. <laughs> İlk aldığım şey sigara yani.
Genelde öyle oluyor zaten.
Ama kimseye tavsiye etmiyorum. Bu arada bıraktım sigarayı. Biliyorsunuz ki. Ay 20 yıllık bir aşk yaşadım ben onunla. Vallahi aşık aşık bıraktım. Ama bıraktıktan sonra yemin ediyorum 9 çocuklu ortada dul kalmış gibi hissettim dedim ya. Hani böyle evet işte bırakınca öyle hissettim kendimi.
İyi bir şey değil ki o yani. Ha, o manada.
Ay ben o kadar aşıktım ama yani böyle sigara içerken böyle duman çıkıyor ya. Kendimi o dumanda kaybediyordum böyle. Ama sonraki dedim ki yani Nurcan sağlıklı yemek yiyorsun, spor yapıyorsun. Hep böyle sağlıklı şeylerden bahsediyorsun ama elinde sigara geziyorsun. Dedim hani bir yaptığın bir yaptığını tutmuyor. Sen de kendine karar ver.
Kilo o yüzden mi oldu?
Hayır değil. Psikiyatri tedavisi gördüm bir ara.
Ha.
O zaman kilo aldım. Kullandığım kortizon haplarından falan. Hayatımı mahveden insanlardan <laughs> diyormuşum böyle. <laughs> Falan diye. Ne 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 kapı açılıp birim gelecek yoksa.
Yok, gerçekten söylüyorum. Bir ara psikiyatri tedavisi gördüğümde kortizon haplarından, benim gibi eğer siz de kortizon hapları kullandıysanız mutlaka mutlaka kanalıma göz atsınlar dedim. Çünkü şuraya koyun, şuraya koyun, şuraya <laughs> birkaç yere koyacağız biz burada.
Şuraya koyarız.
Size hangisine bakmak istiyorsanız. Hızla kilo verdim. Bir ayda 13 kilo verdim. Çok güzel de verdim, sağlıklı verdim. Ama en güzel kilo verme yöntemi nedir biliyor musunuz? Her şeyden önce. Hayatınızda sizin enerjinizi çalan, sizi kötü hissettiren, mutsuz hissettiren tüm insanları hayatınızdan çıkarttığınızda 5 kilo veriyorsunuz. Yaz. <laughs> Yaz bunu. Hem bu kadar başarılı. <laughs> Kalktım şu an yükseklerdeyim. Hem de bu kadar mütevazi olmayı nasıl beceriyorsunuz? Valla geldiğim yeri unutmuyorum çünkü zamanında çok fas fakirdik. Öyle bir fakirdik ki hani böyle kavanozun içinde 3 tane zeytine muhtaç kaldık hikayeleri vardır ya. Ben işte öyle bir hikaye yaşadım. Attan inip eşeğe bindik bir ara. Çünkü babamın hayatında birlikteyken çok aşırı zengin bir hayat yaşadık yani. Böyle hep tatilden tatile geziyordum. Ondan sonra ta ki 14 yaşıma kadar. 14 yaşımdan sonra bir düşüş ta ki 28 yaşıma kadar. 28 yaşıma kadar böyle artık tırnaklarımla geldim her yere dedim. Öyle söyleyeyim. Ayaklarım böyle yamuk yumuk olmuştu o topuklu ayakkabıların içinde. Bir dönem modellik yaptım. Bir ara pazarcılık yaptım. Bir ara emlakçılık <laughs> yaptım. Bir ara web sitesi yaptım. Bir ara bakayım ne yaptım başka?
Oyunculuk yaptın.
Oyunculuk yaptım bir ara. Modellik yaptım bir ara. Benim yapmadığım şey kalmadı herhalde dedim.
Seni izleyenler şeyde oynadığını bilir mi?
Neydi?
Neydi o polisiye?
Ha şey <laughs> Kanıt.
Dediğin Bakalım.
Kanıttaydım ama nasıl güzel roldü değil mi? Bu arada 80.
Evet, ses neler?
bölümde oynadım arkadaşlar. Kariyerime zirvede veda ettim.
Buldunuz mu Esma'yı?
Neden? Yani kaybedecek bir şeyi olmayan
Esma?
Bulamadınız mı?
insanlar için oyunculuk çok güzel bir şey.
Galiba konuşacak çok şeyimiz var.
Çünkü ben alışmışım böyle kıskanılmaya, pohpohlanmaya, hayatı böyle deli dolu yaşamaya.
Yavaş, sakin. Şimdi baştan anlat bakayım.
Ama orada
Kimden bahsediyorsun?
Nadide ile Vecdet. Ya Nadide yok mu?
böyle içimi iyi etmeyen bir şeyler oluyor oyunculukta.
Bir kadın başka bir kadına bunu nasıl yapar?
Çok iyi bir oyuncuyum yani. Her şeyi yapabilirim. Burada çok güzel ağlarım mesela, inanırsınız. Ya da çok iyi telefonda rol yaparım. Yani kredi kartıyla bütün bilgilerinizi alabilirim mesela. Gerçekten söylüyorum bunu. Çok güven veren bir sesim var gerçekten. Mesela şöyle arıyorum. Merhabalar efendim, ismim Nurcan Doğanlar. AŞ Bankacılık'tan arıyorum sizi. <laughs> Buradan çıkınca ve tutukluyorlarmış ondan sonra. Ya gerçekten söylüyorum, iyi bir oyuncuyum ama yani oyunculukta içime sinmeyen bir şeyler oldu zamanında böyle. Böyle çok takip eden ünlüler vardı saplantılı.
Hmm.
Tabii geçmiş yaşamımda yani ünlülerle sevgili olduğum dönemde oldu.
Buradan ismini açıklayacağımız var mı?
Açıklayamam çünkü evliler. <laughs> Şu an evliler, evliler yani.
Tamam, azıcık açıklayalım o zaman.
Çok heyecanlıyım. Bütün soruları okumak istiyorum arkadaşlar. Hızlıca okuyacağım. Dünyaya bir kere daha gelsen nasıl bir yaşam isterdin? Şu anki yaşamımdan çok memnunum. Tekrardan bu yaşadıklarımın aynısını yaşamak isterdim. Çünkü pişman olduğum hiçbir şey yok arkadaşlar. Çocukluk aşkını hatırlıyor musun? Tabii ki. Adı evli şu an ama Akın ismi.
4 yıllık bir geçmişim var. Buradan seviliyorsunuz. Allah çocuğuna, çoluğuna, çocuğuna, karısına bağışlasın. Dünyada sadece bir tane dilek hakkın olsaydı bu ne olurdu? <clears throat> Şu an şu dakika bir dilek hakkım olsaydı dünyanın üstünden bu hastalığın kalkmasını isterdim. Başka hiçbir şey istemezdim kendimle alakalı. Üniversite okudunuz mu? Okudum efendim. İstanbul Üniversitesi Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Okul hayatınızda çalışkan mıydınız? Efsane bir inektim. Hem okuldan kaçardım hem dersime çalışırdım. Dersi derste dinlerdim. Çok ezberciydim. İnanılmaz kopya çekerdim. Bir de öğretmenim canım benim Aysel hocamla tartışmıştık o dönem. Çünkü benim hem okuyup hem çalışmam gerekiyordu. O da benim okulda asistanlıktan öğretim görevliliğine geçmemi istedi sağ olsun. Aslında benim için iyi bir şeydi. Ama benim öğretim görevlisi olmak için bayağı bir orada kalmam gerekiyordu. Ve oradan kazanacağım bana para yetersizdi. Ben de ajanslarda çalışmaya başlamıştım. Modellik falan yapıyordum işte fuarlarda çalışıyordum. İkramcıydım aynı zamanda. Bu dönemde de işte hem okumak zordu ama babam da, şimdi anne baba evliler ama resmiyette ayrılar normalde. Şimdi annemde yaşadığım için de şu olsun istemedim. Bak annesinde kaldı, okumadı. Hani benle olsaydı okurdu. Bu ikisinin arasında bir problem olsun istemedim. Hem okudum hem çalıştım. Aslında okumak istediğim benim radyo ve televizyon programcılığıydı. İyi bir hava durumu sunucusu olabilirdi benden. Belki bir futbol yorumcusu ya da at yarışı sunabilirdim çünkü çok hızlı konuşuyorum. <laughs> O yüzden. <laughs> Ama mesleğim bu olamazdı yani. Elektronik değildi. 2 yıl ara verdikten sonra sağ olsun çünkü bir çatışma geçti. Beni derslerinden bıraktı hoca. Sonra bir gün aniden sınıfa geldim. Bildiğin sarıldık, ağladık falan böyle Aysel hocamla öpüştük. Dedi ki bana arkadaşlar Nurcan arkadaşım sınıfta kalmadı. Ben bıraktım onu derslerimden. Ama artık dersinize onlar da katılacak. Bundan sonra asistanımdır dedi. Tüm sınavlara ben giriyordum düşün yani. Ne zaman tamam burası yolun sonu deyip dibe battın, nasıl ayağa kalktın? 28 yaşıma kadar sürekli dipteydim zaten. 14 yaşımda 28 yaş arası bir 14 sene değil mi? 14 sene boyunca sürekli dipteydim. Yani bir tane yatağımız vardı. Annem, büyük abim, ben beraber yatıyorduk. Camlarımızda perde yoktu. Gazete kağıdı vardı mesela. Buzdolabımızda biraz peynir, biraz zeytin vardı. Hiçbir zaman şunu unutmayacağım. Annem ve babam veresiye bir şey yazdırmamızı hiçbir zaman istemezdi. Ama yeri geliyor yazdırıyorduk böyle. Allah kimseyi öyle bir duruma düşürmesin. İkinci bir veresiyeyi yazdırmak için ben bakkala gidemezdim mesela. Oturur aç kalırdım, ağlardım.
O dönem nerede yaşıyordunuz şehir olarak?
İstanbul'da. Yani İstanbul kurtlar sofrası. Seni kapar, güzel genç bir kadınsın. Erken atıldım hayata. Çok çalışıyorum bir de. Hani bu arada gece aleminde de çalıştım ben. Bir sürü firmada çalıştım. Marka değil, işte Marlboro'ydu, Red Bull'du, işte Kent, bu sigara firmalarında da çalıştım aynı zamanda. İçki firmalarında da çalıştım. Ben şu an hayatımda dımdızlak kalsam, tek başıma kalsam, hayatımda ailem Allah sağlıklı ömür versin olmasa ve şu anki hayatımı, arabamı, evimi, havuzlu villamı bıraksam, tekrar sıfırdan başlasam Nurcan'a bir şey olur mu? Asla hiçbir şey olmaz.
Yani annem der ki Nurcan'ı Ordu'ya gönderirim. Açarım telefonu, Ordu'ya sorarım Ordu'dakilere bir şey oldu mu diye. <laughs> O derece yani. Tamam, çok konuştum biliyorum. <laughs> Onsuz yaşayamam dediğim bir ürün var mı? Var. Var, onsuz yaşayamam dediğim bir ürün var. Ayna. Aynalara hastayım ben. Kendimi izlemeyi çok seviyorum. Banyoda, banyo öncesi, banyo sonrası dans ederken, kremlenirken, spor yaparken, hatta marketlerden geçerken camlara bakarım, arabanın aynasına eğilip bakarım. Her yerde ayna olsun. Sultanımız hamileyken ne yemiş? Ay bu hikayeyi anlatmam lazım.
Sultanımız dedi anne.
Annem. Benim annem benden önce iki tane erkek sahibi. Erkek evlat doğurmuş ve bir tane bile tatlı yememiş. Hani ye tatlıyı yap hakkıyı derler değil mi? Ya da saplıyı derler mesela. Annem iki erkek evladını hamileyken hiç tatlı yememiş. Ama ben de bildiğin tepsi tepsi baklava yedim diyor. Yani böyle böyle yiyordu diyor. Şerbetler buradan akıyordu diyor. O yüzden böyle tatlı bir kız olmuşum. <laughs> Bu arada Nedimciğim, ben tatlı hiç sevmiyorum. Çünkü iki tatlı bir arada durmuyor. <laughs> Ay, sıradaki sorumuz. Çok heyecanlandım. Ateş bastı. Bu kadar güzel olmanın sırrı nedir acaba? Galiba enerjim yani. Hayata ben hep gülerek başlıyorum. Uyanırken de gülerek başlıyorum. Kimsenin beni uyandırmasını istemiyorum arkadaşlar. Kendi başıma uyanmayı çok severim. Alarmla uyanırsam sinirli olmam. Sen de mi öylesin Beritan?
Aynen.
Ya ama birisi gelsin böyle hiç hayatında hiçbir şey yokken, bir şey yapmayacakken şöyle yapıyor mu? Sinirleniyorum mesela. Ben böyle oluyor. Bilmiyorum. Sizde var mı yok mu?
Herkes öyle.
Ama kalktığında böyle normal kendim kalktığında Allah'ım Nurcancığım ne kadar güzelsin bugün, tatlım benim fıstık gibi. Kendi kendime konuşuyorum bu arada ben. Hayattaki en büyük başarın nedir? Düştüysen kalk gel kendine. Valla hayattaki en büyük başarım şu an bu koltukta oturuyor olmak. Çünkü hayatım merak ediliyor gerçekten. Ne yediğim, ne içtiğim, ne giydiğim de merak ediliyor. Neyi ne kadar aldığım da merak ediliyor. Bu arada çok marka düşkünü değilim. Pazardan da giyiniyorum. İnternet sitesinden de alıyorum. Yurt dışından da alıyorum. Hoşuma giden her şeyi alıyorum. Ama daha çok enerjim merak ediliyor.
Senin de bir markan var bu arada.
Evet. Nunu365.com ya da TR hizmetinizde özel hissettirir.
Onu da aşağı bırakırız.
<laughs> Aşağıya bırakalım. Şöyle www diye. En çok kullandığın emoji hangisi? <laughs> Hadi hadi. Kolpacılar sizi. Günlük hayatında neler yaparsınız? Sabah kalkarım, kendimi bir severim, bir öperim böyle. <laughs> Gerçek söylüyorum diyorum. Nurcan hastayım sana ya. Hatun taş gibisin diyorum. Kendimi öperek uyandırıyorum böyle çünkü hayatımda kimse yok. Yatağa genelde çapraz yatıyorum. Senin hakkındaki neyi bilmemizi isterdin? Nasıl bir soru bu? Benim hakkımdaki neyi bilmenizi isterdin?
Bilmedikleri ama senin yani şunu söylesem diyebileceğim bir şey.
Bilmediğiniz bir şey.
Bu soru şurada kalsın. Sonra cevaplayacağım. Hiç kavgaya karıştım mı? Oo, efsane. Saç baş falan. Hayır, kafa göz giriyorum ben. Ben de öyle kadınsı kavgalar yok mesela. Hiç anlamaz. Şöyle gülerken ısırırım bildiğin. <laughs> Hani böyle kavga edecekmiş gibi durma. Anlat dinliyorum derim böyle. Tutarım böyle bir tane kafa koyarım. O var bu yani. Knockout. Spor geçmişim var benim. Çocukluktan beri spor aşığıyım. O yüzden elim ağır. Elim küçük ama ağırdır. Başarı basamaklarına çıktıktan sonra kadınların hayatına tek tek dokunmaktaki ilhamı kimden aldın? Tabii ki idolüm Nuriye Doğanlar'dan aldım arkadaşlar. Annem ne yapıyorsa copy paste, ben de aynısını yapıyorum. Bu arada buradaki soruya cevap vermek istiyorum. Benim hakkımda neyi bilmenizi isterdiniz? Karşımdaki insanın gözlerinin içine baktığımda zaman zaman aklındaki düşünceyi okuyabiliyorum arkadaşlar. Bu iyi bir şey mi? Değil. Çok odaklandığımda o an o benim içinde aklımdan ne geçiyorsa onu başkaları altıncı his diyor ama farklı bir şey bu. Okuyabiliyorum yani. Bu arada çok büyük bir şey daha söyleyeceğim. Rüyalarımın hepsi çıkıyor.
Korkutucu.
Evet.
Rüyaların tersi çıkar derler ama.
Benim doğru çıkıyor vallahi. Çatır çatır çıkıyor. Nurcan Doğanlar stalk yapar mı? Sahte hesabı var mı? Nurcan Doğanlar kendi hesabından bakar. Hatta uyuz olduysa yorum yapar. Yani bildiğin kendi hesabımdan yorum yaparım yani. Bu fark etmez. Eski sevgilim de olabilir. Bir kız arkadaşım da olabilir. İş arkadaşım da olabilir. YouTube'da kendini izleyebiliyor musun? Ne tepki veriyorsun? Valla kendimi izlemeye ben ayna karşısında bile bayılıyorum. YouTube'da da defalarca izliyorum. Muhtemelen Instagram'da şöyle bir şey olsa ya da YouTube'da bir algoritma olsa kendi izlediğini ne kadar olduğunu görmeye çalışsam mesela görsen en çok kendi kendimi izlemiş olurumdur. Mesela benden fazla beni izleyen yoktur yani. Sizi daha güçlü bir insan yapan deneyiminiz nedir? Ben kendi hayatımı çok güzel kazanmaya başladım. Yetiyor da artıyor da. Şimdi sırada başka hayatlara dokunma hissi var bende. Yani herkese, evet, bayan erkek ayırmaksızın burada. Başkalarının hayatına ilham kaynağı olmayı istiyorum. O yüzden bu enerjimi de herkesle paylaşıyorum arkadaşlar. İnsanların düşüncelerini okuyabilmek mi? <laughs> Soruya bakar mısınız? Ve yoksa istediğim bir bedene girebilmek mi? İnsanların düşüncelerini okuyabiliyorum zaten. Benden ne isteyeceklerini, ne için aradıklarını. Bazen telefonum çalıyor ya. Yani o an bana hissiyatı geçiyor. Hatta mesaj yazarken ki, onların bana mesaj yazarken ki parmak hissiyatları vardır ya mesela mesaj yazarken içinden bir okuma sesi geçer. Ben o kişi yazarken bunu okuyabiliyorum. Ve o mesajı attığında böyle bingo, gene bildin. Kimsenin bedenine girmek istemiyorum. Kendi bedenim çok güzel. Gece 2'de olsa önüne koyulduğunda dayanamadığın yemek var mı? Gece tostu arkadaşlar. Sucuklu kaşarlı acılı tost. Gece tostuna bayılıyorum. Yani tost perileri geliyor bildiğiniz böyle periler. Böyle yapıyor bana. Tost ye, tost ye. <laughs> Hayır yemeyeceğim diyorum böyle ama bazen kendimi tutamıyorum. Hele evde abim de açsa direkt diyor bana. Tost mu yesek diye. En büyük hayalin nedir? En büyük hayalim arkadaşlar. Tüm hayallerimi gerçekleştirdim. Ama 40 yaşına kadar Bir 5 yılım var hemen hemen. Bir 5 yıl daha çalışıp 40 yaşında erken emekli olup dünyayı gezmek istiyorum. Birçok kişiye de yardım etmek istiyorum. Unutamadığım bir çocukluk anın var mı? Ay evet, çocukluk anım var, anlatayım size. Kırmızı ayakkabılara bayılırım. O zamandan beri böyle cancanlı şeyleri.
Rugan kırmızı ayakkabı.
Evet, rugan kırmızı ayakkabı hafif topuklu olacak. Böyle şuradan da cırt cırtı var böyle. Pazar pazar gezdik. O zaman İstanbul'da böyle Fatih Çarşamba Pazarı çok ünlüdür. İşte Ali Fuat Başgil Caddesi'ni oraya buraya. Ben bir tane kırmızı ayakkabı görmüştüm. Ama ancak lakin satmışlar, numarası da yok. Annem beni o kadar yer gezdirdi, bulamadık. Sonra bir baktım karşı vitrinde Ali Fuat Başgil Caddesi'nin önünde kırmızı rugan ayakkabılar. Oradan böyle çıkmış bir parmak, gel diyor, beni al. Koştuk annemle birlikte hemen almaya. Annemin elinden bir sıyrıldım böyle. Caddenin ortasına öyle bir koşuyorum ki bana taksi bir koydu. Direkt kırmızı ayakkabıların önündeyim. Bu arada bana kaç kere araba çarptı bilmiyorum. Adam beni aldı, hastaneye götürecek. Yara bere içindeyim. Kollarımdan falan kan geliyor. Ben böyle kırmızı ayakkabı. <laughs> Hala kırmızı ayakkabıya takılmışım. Arabanın arka koltuğundan camdan dışarı fırladım mesela. Burnum bile kanamadı. 8-10 kere araba çarptı. Bir tanesinde üniversitedeydim. Arabanın kaputuna oturdum. Annemi aradım. Haber vereceğim, araba çarptı ya bana. Ben böyle anneciğim, efendim kızım ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de. Anne bana araba çarptı. Annem ne? Neredesin? Ben böyle, kaportadayım. Kızım ne işin var kaportada? İnemiyorum. Nasıl inemiyorsun? Ayaklarım tutmuyor. Ayaklarına bak, ben böyle galiba felç oldum anne. <laughs> Direkt bu şekildeyim yani. Adam da şoka girmiş böyle, makas atıyordu çünkü. Böyle direksiyona kalmış, direksiyonda bildiğiniz gelin arabasındaki bebekler var ya böyle. Öyle oturuyorum orada yani. Adam neyse geldi, o da şoktan çıktı, indirdi beni falan. Hayatına yön veren en önemli şey nedir ve insanlardan en büyük beklentin nedir? İnsanlardan hiçbir beklentim yok arkadaşlar. Her şeyi Allah'tan istiyorum. Eğer insanlara karşı beklenti içinde olursanız çok üzülürsünüz. Çünkü hiçbir zaman beklentiniz karşılanmayacaktır. Tek beklentiniz olan kendiniz olun. Aile büyüklerinizden bile beklentiniz olmasın. Bir de Allah'a güvenin, ona inanın. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Gerek kalan hiç kimse umurunuzda olmasın. Favori parfümünüz nedir? <laughs> Aşk kokan tüm parfümleri <laughs> seviyorum ben ya. Seksi parfümleri seviyorum. Ama favori parfümün ismi yok. Favori parfümüm yok çünkü benim. Yani güzel kokan hepsi, her şeyi seviyorum. Ailenle yapmayı sevdiğin şey nedir? Kahvaltı. Çok severim.
Tost yemek. Gece tostu.
Gece tostu o abimle ya. Annem yemiyor gece. Ama kahvaltıyı çok seviyorum. Böyle ama bildiğin önce gözüm doyacak. Her bir şey olsun.
Serpmeleri serpmeleri.
Serpmeleri seviyorum yani. Az olsun öz olsun da isterim ama böyle ailemle isterim yani. O ekmeği bölüşme, işte o tereyağı sürme falan, böyle ekmeğin kokusu çıkıyor. Canınız istedi değil mi? Peki Nurcan Doğanlar olarak verdiğin çabayı, emeği sıfırdan başla deseler yapabilir misin? Yaparım. Sıfırdan başla. Bugün başla deseler sıfırdan vallahi daha iyisini yaparım hatta. Çünkü geçmişte zaman zaman çok gece hayatım oldu. Ben eğlenmeyi, gezmeyi çok seven bir insanım mesela. Öyle böyle değil yani. Hatta orada bazı yerlerde hani kendimi durdurup gece sabah 5'lere kadar 3 kulüp gezen ben. O kadar gezmezdim mesela. Bir iki kulüp gezdikten <laughs> sonra Eve giderdim. Kalan zamanda daha fazla çalışırdım yani. Hemen sonra bir tanesini daha açıyorum. Evliliğe olan tutumunuz nedir?
Dın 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 dın.
Yani beklediğim bir soruydu bu. Daha önceden evlendim, boşandığım için evliliğe olan bir tutumum yok arkadaşlar. Beni ikna edecek insan çok güç. Yani buna ikna olmam çok zor zaten. Ama çocuk için olmak, yani çocuk için evlenmek gibi bir düşüncem olursa da mantık evliliği yaparım. Yani evet, bu adam iyi. Her türlü iyi. Yani maddi, manevi, Allah inancı vesaire. Bu adamın çocuğunu doğururum. Yakışıklı da falan. Benden de güzel çocuk çıkar zaten. O yüzden ancak böyle bir çocuk yapabilirim. Onun dışında şu anki dünyaya bir çocuk getirmek istemem. Asla.
O saydığın özelliklerde bir erkek var mı?
<coughs> Yok. Varsa ayarlayabilirsin bana diyormuşum. Şaka şaka. Bu arada hayatımda biri var. <laughs> Buradan duyurulur. Yanlış anlaşılmasın ya falan diye. <laughs> Hoşlaştığım bir beyefendi var şu an. En son Google'dan neyi arattım? Kendimi. Çünkü hakkında bir haber çıkmış mı ona bakıyorum sürekli. Göz önünde olduğunuz zaman yaptığınız işten dolayı isminiz başka bir şeylere her an karışabilir. Yani sosyal medya burası. Birisi bir fotoğrafınızı paylaşır. Yanlış bir fotoğrafa bile mesela hani önceden şey vardı bilir misiniz? Böyle çıplak kadınlara kişileri etiketliyorlardı.
Hı hı.
Instagram'da. İlk Instagram yeni çıktığında. Yani yüzlerce kadından kendi etiketimi kaldırıyordum. O zaman etiketini kaldırmak için de Instagram'a bir şey uyarı gönderiyordun. Çarpı falan yoktu yani. O yüzden hep onları çok izlerim, bakarım hakkında bir yorum var mı kötü diye.
Şey oluyor mu?
Ama çok linç yiyorum. Yani fotoğraflarımın altına ya da videolarımın altına çok küfürlü yazanlar oluyor. Bunların hepsi bayan. Erkeklerin hiçbirinden böyle bir şeyle karşılaşmıyorum ama hem cinslerin hem cinslerime olan saygısızlığını hiç sevmiyorum. Ama ben buna alıştım artık yani. Hoşuma gidiyor kıskanılmak. Şerbetlendim.
Linç yiyince ne hissediyorsun?
Mutluyum. Kıskanıldığımı biliyorum.
Yediğin en büyük linç hangi konuda?
En yediğim büyük linç kıyafetlerimden dolayı çok Allah inancım var, konuşuyorsun böyle diyorlar ama açık saçık giyiniyorsun falan. Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz arkadaşlar. İkisi de bende var yani. <laughs> Kesin bu videonun altında linç yiyecekmişim. YouTube kapatıyormuş bizi. Gizli yeteneğiniz veya şaşırtıcı hobileriniz var mı? Bir zamanlar fal bakıyordum ama artık bakmıyorum. Hislerim çok kuvvetli çünkü.
Bize bir kahve.
Yok yok. Tövbe ettim valla. Kendini YouTuber olarak mı, influencer olarak mı görüyorsunuz? Tanımlarsınız. Yani şimdi YouTuber olarak da tanımlayabilirim, influencer olarak da tanımlayabilirim. Yani sosyal medya fenomeni de olabilir. Aslında ben iyi bir konuşmacıyım. İyi bir ürün deneyicisiyim. İyi bir anlatımcıyım. Yani neye koymak istiyorsanız beni oraya koyabilirsiniz. Kendinde en sevmediğin özellik.
Önceden en sevmediğim özellik herkese güveneceğimdi. Herkese güvenirdim mesela. Ama şimdi kendimde en sevdiğim özellik hiç kimseye güvenmiyorum. <laughs> Yani bu. Ben de güven tek bilet. Mesela bir kere sana inandım, yani ne diyeyim, sana güveniyorum. Beytan sana da güveniyorum. Ama siz bana en ufacık böyle içimi gıcıklatacak bir yanlış anlaşılmaya meyilli bir hareket yaptınız ya, hemen hayatımdan çıkartıyorum, hiç uğraşmıyorum mesela. Aşk mı, mantık mı? Bence ikisi de demiş. Bence para.
<laughs> Yani mantık teknik olarak.
Para. Parasız hiçbir şey yürümüyor. Sana şimdiye kadar edilen en garip iltifat nedir?
Küfür bile desene.
Uuu, titrettin beni falan diye böyle. Vallahi ateş ediyorsun falan. Bunları hep söylüyorlar bana yani. Yürüyen cazibeyim aslında ben yani. Çok seksi bir kadınım. Çok ilgi çekiciyim. Yüzümde bir aura var. Güzel değilim. Yani böyle alışılmış güzelliğin dışındayım. Mesela ben yolda yürüyeyim. Yanımda başka biri de olsun. En çok bana bakarlar. Bakıyorlar yani. Seviyorum. Baktırmayı seviyorum aslında. Bu hayatta zevk aldığın 3 şey. 3 S. Sevmek, sevilmek.
Okey.
<laughs> 3 S işte.
<laughs>
<laughs> Ailem izleyecek, yapmayın. <laughs> Nurcan 33 yaşında. <laughs> En mutlu olduğun anın. Spordan sonra çok mutlu oluyorum ben ya. Mesela.
Hayatımda.
Komple hayatımda.
Evet.
En mutlu oldum.
Onu soruyor bence.
Ay bilemedim ki, hep mutluyum ben şimdi. <laughs> Seçemedim yani hangisini söylesem. Sokakta tanınıyor musun demişler. Sokakta evet böyle parmakla gösteriyorlar beni genellikle. Böyle, Nurcan Doğanlar geliyor falan diye. Bu arada ben lisede falan hep ortaokulda ya da okuduğum okullarda öyle söyleyeyim çok popüler bir kızdım. Sporcuydum çünkü basketbolcuydum. Hep şey böyle Nurcan geliyor falan diye. Okula vurulup gösterilen kız bendim yani, o mini etekli, dar elbiseli falan. Lisede hiç unutmuyorum, bir anımı anlatayım, bu çok güzel. Tüm erkek arkadaşlarımıza biliyorsunuz bir yıl sonu balosu vardır böyle. Herkese dedim ki senle geleceğim. Herkese ama bildiğiniz bütün tanıdığım erkeklere. 500 kişi var lisede. Yani 250'si erkek olsa 250 kişiye dedim ki bu gece senleyim, senleyim, senin damın olacağım falan muhabbeti vardı ya işte. Sonra ben tabii ki katılmadım arkadaşlar baloya. Ne yaptım? Annemle birlikte Mavi Yolculuk gemisinde Antalya'da güneşlenirken sağ olsun Mehmet Hocam aradı, dedi ki Nurcancığım arkadaşların seni bekliyor, gelmiyor musun baloya falan. Ben böyle gel teknede oluyoruz bu arada, o da balo. Teknedeyiz, seni bekliyoruz. Ben de dedim teknedeyim hocam. Ondan sonra dedi ki hangi teknedesin, göremiyoruz seni. Ben dedim Antalya'dayım şu an. O yüzden arkadaşlarıma selamlarımı söylüyorum, katılamayacağım dedim. Hepsini ektim. En yaptığım şey erkeklere çok severim böyle şeyi. Yani evet.
Ders verdin ha.
Kimse beni elde edemez. Ben elde ederim çünkü. Senin ne ağlatır? Vallahi ben biliyor musunuz çok duygusalım. Başak Burcu'yum bu arada. Nefret, kin bende Yok diyormuşum, şaka şaka, var. Hepsi var ama duygusalım. Filmde ağlarım ben. Eğer bir yıl içerisinde öleceğini bilsen şu an yaşamakta olduğun hayatta neyi değiştirirdin? Hiçbir şey değişmezdim. Yer içer gezer yatardım. Bol bol gezerdim arkadaşlar. Hayatımdaki hiçbir şeyi değiştirmek istemiyorum çünkü. Her şey o kadar güzel ki yerli yerinde. Çekim öncesinde de sosyal medyadan paylaştığımız gibi ve burada da açıklamada da söylediğimiz gibi arkadaşlar bir kişiye hediye veriyorduk. Sorusunu en güzel bulduğumuz kişinin sorusunu tekrardan okuyorum. İnsanların düşüncelerini okuyabilmek mi? Beni tanıyor musun bilmiyorum ama yoksa istediğim bir bedene girebilmek mi sorusunu sormuşsun. Hissiyatlarımın çok kuvvetli olduğunu söylemiştim. Beyza alt 034 34 çok güzel bu soru için tebrik ediyoruz seni. Bizden bir parfüm seti kazandın. Bayan set, istersen erkek set de olabilir. Bize sosyal medyadan Ajans Yalova'ya ya da bana Nurcan Doğanlar hesabına ulaşabilirsin. Hediyen hazır. Bir hediye daha veriyoruz. Nuriye Doğanlar hediyesi bu da. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen buraya diye bir ok işareti geliyor. Kanalımıza abone oluyorsunuz Ajans Yalova'ya. Aşağıya paylaşım yapıyorsunuz. Bu videodan arkadaşlarınızın da haberi olsun istiyorsanız sosyal medyalarınızda paylaşmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve yorum yapanlar arasından aboneliklerle birlikte karşılaştıracağız. Bir kişiye daha parfüm seti hediye veriyoruz arkadaşlar. Bu da Nuriye Doğanlar'ın jesti, bilginiz olsun. Beni kanalınıza davet ettiğiniz için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim. Bu güzel soruları da bana sorduğunuz için. Kendim sürçülisan ettiysem affola. Hepinizi güzel kalplerinizden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.